yirmi yıl aradan sonra Avusturya'dan Dışişleri Bakanlığı düzeyinde ilk ziyaret gerçekleşiyor Özbekistan'a. Detayları alalım. Taşkent muhabirimiz Şahlıkbek Alimov'dan.
Teşekkür ederim Coşkun Özen. Özbekistan'a Avusturya'nın Avrupa ve Dışişleri Bakanı Michael Linhart ziyaret etti ve mevkidaşı Abdülaziz Kamilov'la bir araya geldi ve Avusturya-Özbekistan arasındaki ekonomik ve ticari ilişkiler ele alındı. Özbekistan'ın Avrupa ülkeleriyle işbirliği ilişkileri gittikçe artıyor, bir ivme kazandığını söyleyebiliriz. Aynı şekilde Avusturya ile de büyük projeler ortaya konuluyor ve Özbekistan'da yapılan büyük işlerde Avusturya şirketlerinin de katılımını görüyoruz. iki bin on sekiz yılından bu yana ticaret cirosu iki katına arttı ve bu artışlar devam ediyor. Özbekistan'ın başkenti Taşkent'te Huma Buz Pisti, Milli Stadyum ve Amirsay Turizm Tesisinde de Avusturya inşaat şirketlerinin katılımı ve bu e, projelerde yer aldığını söyleyebiliriz. Ziyaret kapsamında iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç yıllarına ilişkin işbirliği e, projesi mutabakat zaptı imzalandı ve dediğiniz gibi Avusturya Dışişleri Bakanı'nın Özbekistan'a yirmi yıl sonra ilk defa geldiğini de söylemek gerekiyor. Öte yandan Özbekistan'ın başkenti Taşkent'teki metro hattı bu sene kırk dördüncü yılını kutladı. bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında yedi Kasım'da Taşkent'te ilk defa metro hattı faaliyete başlamıştı. Yani metro vagonları yedi Kasım'da bin dokuz yüz yetmiş yedi'de ilk defa harekete geçmişti. İnşaatı bin dokuz yüz yetmiş bir yetmiş iki yıllarında başlatılmış ama kullanıma yetmiş yedi yılında verilmişti ve ilk yıllarda metro hattının uzunluğu sadece on iki kilometreydi ve e, istasyonlar sayısı da sadece dokuz taneydi. O dönem için metro bölgede olağanüstü bir gelişmeydi. Çünkü Orta Asya'da ilk defa tek metro hattı kullanıma başlamıştı. seksenli yıllarda bir buçuk milyonlu Taşkent halkına hizmet ediyordu. bin dokuz yüz seksen dört yılında Taşkent metrosuna bir hat daha eklendi ve iki hat üzerinden faaliyete başladı. Bağımsızlıktan sonra da metro hattı uzatılmaya devam etti. iki bin bir yılında Özbekistan Cumhurba- ilk Cumhurbaşkanı İslam Karimov'un başlattığı bir projeyle metro hattı kurulmuştu ve yedi buçuk kilometreli toplam altı istasyondan ibaret bir hat üzerinden faaliyete başlamıştı. iki bin yirmi yılında artık e, ikinci Cumhurbaşkanı Şevket Mirziyoyev tarafından bir proje daha başlatıldı ve yerüstü metro hattı kuruldu.
Evet.
Şu anda e, Taşkent'te beş metro hattı mevcut ve e, toplam Rayın uzunluğu elli dokuz kilometre, istasyonlar sayısı da kırk üç oldu ve bu son rakamlar değil, çünkü iki bin yirmi iki yılında yerüstü hattının uzatılması bekleniyor. Şu anda inşaatları sürüyor ve önümüzdeki yılda metro hattının daha da uzun olacağını söyleyebiliriz diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.
Evet, ulaşım yatırımları, metro yatırımları özellikle büyük kentler için son derece önemli. Şahrukbek Alimov'dan aldık ayrıntıları.